Milli Eğitim Bakanı bu Tekin var ya Tekin, bu YusufTekin. Emin olun var ya bu adama öyle bir tav oluyorum ki beni destekleyip bana vermeniz halinde, beni seçtirmeniz halinde emin olun YusufTekin var ya, YusufTekin böyle tek ayak üzerinde meleteceğim. Diyor ki atanamayan öğretmenler niye oluyor? Çünkü bunlar sınavı kazanamıyor diyor. Kazanamadığı için merdiven altı okullarda diyor kurs veriyorlar. Sınavı kazanamıyorlar diyor. Kafasız bunlar. Onun için merdiven altı kurs veriyor. Ulan bir kere utanmaz herif. Sen merdiven altı kurslara Milli Eğitim Bakanısın, niye müdahale etmiyorsun? Madem merdiven altı kurs var. Ama Yusuf Tekin'in kafa yapısına baktığınız anda Yusuf Tekin'in kafa yapısının laik sistemle, Atatürk'le, Türk milletiyle, öğretmenlikle, bilimle hiçbir alakası yok. Cihan Umma'dan gelen tamamen tarikatçılık, şeriatçılık özenti içerisinde olan. Ulan bir de bu şeriatı açmak istiyorum. Lan şeriat nedir? Şeriat nedir ya? Bu şeriat dedikleri ne halttır? Bu şeriat yalandan diyorlar ki Allah'ın yolu. Ulan siz Allah'ın belaları. Allah'ın yolu dediğiniz nedir? Taliban anayasayı yazıyor. Diyor ki bu diyor Allah'ın kitabıdır diyor. Buna uymayanları da Allah'a karşı ilan ediyor. Bu kadar uçuk kaçık insanlar bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nı yönetiyor ya. Şeriata iniyor. Ulan şeriat dediğin sen orada yaşasan affedersin senin kazığı çakarlar. Ellerini keserler. Bak sizden çok hırsız var. Sizler eli eğrisiniz. Sizin o ellerinizi böyle ortadan pat diye keser. Bir taneniz kalmaz Türkiye'de. Keserler sizi. Siz hırsızlık yaptığınız için, alışmış olduğunuz için, hırsızlık, arsızlık yaptığınız için orada gerçekten uygulansa yaparlar ama uygulamazlar. Çünkü Afganistan'da Taliban'ın sözcüsü erkek erkeğe affedersin iş yaparken yatakta yakalanıyor. Ona bir şey olmuyor. Ama kadın diyelim başını açtığı için taşlanarak rejim cezasıyla öldürülüyor. Bu kimin rejimidir? Bu tam bu e, bilmem ne Tekin'in Allah belasını vermesin. Yine bela okumayayım. Bu YusufTekin'in mantığındaki şeriat bu. Yazdıkları, kendi elleriyle yazdıkları şeyi Allah'a atfederler. Uymayınca da Allah'ın kanununa aykırı diye sana getirip ceza verirler. Bu, bu adam çıktı Cihan Ümma Derneği diye bir şeriatçı bir dernekten geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın başına oturdu. Tarikatlarla protokol yapıp tarikatlara yediriyor. Cemaatlere yediriyor. Bilmem alt gruplara yediriyor. Özel okullara, özel vakıflara yediriyor. Milli Eğitim'in içine etmiş durumda. Bir de gelmiş o, o kendi hatalarını, kendi insafsızlıklarını, kendi vicdansızlıklarını, kendi körlüklerini, kendi cehaletlerini getirip öğrencilere yıkıyorlar. Niye orada sınavı kazanamamış? Ulan sen niye bu kadar öğrenci Eğitim Bakanlıklarında okutuyorsun? Niye bu kadar öğrenciye üniversitede fakülte açıyorsun? Madem senin talebin neyse o kadar aç. Niye bu kadar insanı dolduruyorsun? Bu yeni dönemi işte bunlardan yıkıp kurtaracağız. Bakın bu üniversite sistemini A'dan Z'ye değiştirmemiz lazım. Toprak üniversitesi olacak, hava üniversitesi, su üniversitesi, böyle tohum üniversitesi, böyle üniversiteler olacak. Hayvancılık üniversitesi, hayvan üniversitesi, bitki üniversitesi olacak. Bu çağın üniversiteleri olacak. Bu dijital üniversite olacak. Software üniversiteleri olacak. Bunların ezelden beri getirdikleri aptal ta iki yüz yıl önceki üniversite sistemiyle devam ediyor. Kafa aynı kafa. Bir de gelip Türkiye'yi geriye götürüyor. Cihan Ümma gibi derneklerden gelmişler. Bilmem ta Türkiye'yi beş yüz yıl geriye götürecek. Neymiş? Şeriat getirecekmiş. Lan sen şeriat olsa senin şu anda senin senin dediğin bak bırak senin dediğin şeriat olsa ben senin o kişinin elini kesmem lazım. Niye? Sen de Milli Eğitim Bakanlığı'nın parasını, milletin parasını götürdün. Kendine yakın derneklere yediriyorsun ya.
Cemaat tarikatlara getiriyorsun. Tarikat nedir? Tarikat Allah'a karşı gelmektir. Cemaat nedir? Allah'a karşı gelmektir. Allah, bunlar kendilerini peygamber ilan ediyorlar. Bunların iç dünyalarına sorun bu adamların, biz peygamberiz diyorlar. Bunlar azıcık püfle, bunlar kendini peygamber görüyorlar. Bunlar kendilerini inmiş peygamber olarak görüyorlar. Değerli kardeşlerim. Dolayısıyla eğer şeriat normalde olmuş olsaydı, onların dediği gibi de olsa o şeriatın Yusuf Tekin'in elini kesmesi lazım. Sen kamunun parasını götürüp bunlara niye yediriyorsun diye. Sen kamunun parasını pulunu bu adamlara niye yediriyorsun diye. Ama onlar bu, bu şeriatı getirenler şeriatın cezasına hiç çarpıtılmadı. Hep halkı ezdiler. İşte Taliban'ın yaptığı gibi, işte başka yerlerde yaptığı gibi hep bunlar halk. Yani hep halk ezildi. Hep halka uyguladılar. Kendileri yazdıkları, kendi yazdıklarını Allah'a, Allah'ın yazdığı diye uydurdular ve buna şeriat dediler. Çıkmış burada bir sürü gerizekalı, affedersin, hıyar çıkmış, biz bilmem şeriatçılık. Çünkü siz yaptınız, yaptığınız bu. Senin Milli Eğitim Bakanın öğrencilere bu kadar görgüsüz, bu kadar anlayışsız, bu kadar haince bir açıklama yapabiliyor. Değerli kardeşlerim, ben bu düzeni yıkacağım. Bu düzen baştan aşağı yıkacağım. Bakın göreceksiniz. Demokratik bir şekilde ve sandıkla ve Erdoğan'ın getirdiği kurallarla Erdoğan'ın bütün derin devletini tasfiye edeceğim. Yok öyle bir şey. Sen geliyorsun burada milleti burada dinle kandırıyorsun, dinle aldatıyorsun, dinle geliyorsun sömürüyorsun. Ondan sonra senin Milli Eğitim Bakanın geliyor, kendi açıyorsunuz üniversiteleri, fazla bölümleri siz açıyorsunuz, millet orada götürüp oralara yerleştiriyorsunuz. Çıkınca da bu defa sınavlar açıyorsunuz, zor zor sınavlar ama kazanamıyor. Bir de sınav soruları da Allah bilir onlar da çalınıyor. Çünkü sizin neler yaptığınızı herkes gördü. Hiçbiri de doğru değil bunların. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla bu algılar Türkiye'de tam bir yani algı yaratıyor adam ya. Yani atanamamış öğretmeni madara etmeye çalışıyor. Ya senin ne hakkın var ya? Sen, sen bu gençleri küstürmeye ne hakkın var? Bir kere Erdoğan'ın diploması olsaydı, bu bakan, bak Erdoğan diplomalı olsaydı sen burada bakan olamazdın. Erdoğan'ın diploması olmadığı için senin gibi adamlar burada bakan oldu, başımıza böyle şah padişah kesildi. İşte bu sistemi yıkmak lazım. Bu sistemi yıkmak lazım. Öyle lafı oradan buradan konuşmak değil kardeşim. Lafı düz konuşmak lazım. Türkiye'de yeni bir dile alışacak bu millet. Öztürk Yılmaz'ın diline alışacak. Böyle yok böyle. Yok, hem orada olsun hem burada olsun, hem o olsun hem burada olsun. Çevir kazı yanması. Bazen öyle bazen böyle. Ya ne yapalım siyah. Yok kardeşim, böyle bir şey yok. Milletin artık sabrı yok. Adam gelip hakaret ediyor. Benim gencime hakaret ediyor. Diyor ki sen diyor sınavı kazanamıyorsun. Sen geri zekalısın. Senin getirdiğin sınavı sen kazanamıyorsun. Dolayısıyla benim getirdiğim sınavı sen kazanamıyorsun. Onun için öğretmen olamıyorsun. Gidip merdiven altı kurslarda çalışıyorsunuz diyor. Ya hele şuraya aşağılanmaya baksana. Ulan bu denecek laf mı?
Bu denecek laf mı ya? Ya çiftçiye demek ki ya siz tarlalarınızdan ürünü kaldırıp pazara getiremiyorsunuz. Bunlar orada çürüyor demek gibi bir şey ya. Ya adam taşıyamıyor. Petrol pahalı, benzin pahalı, taşıyamıyor. Getiremiyor. Değerli kardeşlerim, bu insanların hiçbir merhameti yok. Hiçbir insanlıkla en ufak bir alakaları kalmamış. Emin olun. Hiçbir empatileri yok. Bize karşı bir sevgileri yok. Hürmetleri yok. Toplumun ezilenine, sömürülenine, yani disability dedikleri, yani imkansız, imkansızlık yaşayan toplumun o kesimlerine karşı hiçbir empatileri yok. Tam böyle cebarut gibi işte sınavı kazanamadı. Vay be, ulan seni soksak o sınavı kazanabilir misin? Gel ben sana bir sınav yapayım. Bak bakalım sen o sınavdan çakıyor musun, çakmıyor musun? Sınav ne demek? Sınavın içine tükürürüm lan sınavı. Sınav ne demek? Adam okuldan mezun olmuş. Sen okuldan mezun ol, ol, olan her yere sınav yapıyor musun? Kamu kuruluşunda bir de sınav yapıyorlar ya öğretmene. Öğretmene sınav yapmak ne demek? Pedagojik formasyonu alıyor, bitiyor. Sınav getirdiler. Sınavı kazanmak lazımmış. Vay vay vay. İşte bu, biliyor musunuz? Anlayış bu. Algıyla sanki öyle bir algı yaratıyorlar ki yani hata kendilerinde değil, hata öğrencilerde. Hata bunlarda değilmiş. Sanki bunlar işte Filistin'e bir şeyler yapıyorlarmış da bizim gibi nankör insanlar bunu görmüyormuş. Tamam mı? Hata bu. Ya sen her konuda algıyla şey yapıyorlar. Bakın her konuda algı operasyonları yapıyorlar. Değerli kardeşlerim, bugün Vakıflar Bankası'nın satışıyla ilgili bana bilgi geldi. Sordum. Bu Vakıflar Bankası'nın komple on bir milyar dolara komple satıyorlarmış. Varlık fonunda ya, Türkiye Varlık Fonu'nda bunun patronu da Erdoğan. Ben ne diyorum? Var, kamulaştırma idaresi kuracağım. Bütün bunları Erdoğan'ın elinden alacağım diyorum. Erdoğan'ın elinden almak zorundayız. Bunlar bir an önce onu oradan indirmek zorundayız. Demokratik bir şekilde sandıkta korkmasın. Hemen anında böyle feveranlar yaşıyor. Ee, acaba haber mi yapacaklar? Beni oradan ya kapaça mı indirecekler falan. O kadar vehimli bir adam ki. Yani korkma kardeşim, bak bizim dokunulmazlığımız yok. Biz kimseden korkmuyoruz. Biz senden korkmuyoruz. Sen de korkma. Ne korkuyorsun? beş yüz tane polisle geziyorsun. Yetmiyor. Bir de milletin televizyonları her şey elinde. Hala oradan esip gürleyip ondan sonra kaç gidiyorsun? Kamuoyunun önüne bile çıkacak senin yüzün yok. Bunu oradan indireceğiz. Bunu oradan indireceğiz. Ona o hesabı soracağız. Bunun sen geliyorsun demek dini kullandın. Sen Atatürk'e karşı hareket ettin. He, otur bakalım bu sandalyeye. Sen Türk milletini, sen kendi etnik yapından dolayı Türk milletini aşağıladın değil mi? Burada sırf millet, farklı milletler var diye otuz dört tane ırk çıkardı başımıza beyefendi. Gel otur bakalım, gel. Gel buraya bakayım. Otur oraya bakayım. Bunu oraya oturtacağız. Sen demek Türkiye'de halk egemenliğine dayalı demokratik rejimi yıktın öyle mi? Hangi, neyle yıktın sen? Mühürsüz oylarla. Gel bakalım. Oraya otur. Sen bu zamana kadar dört yüz bin insanı inim inim inlettin ve otuz dört bin tane davayla avukatlarını zengin ettin ve bizlere hakaret ettin. Otur o sandalyeye, otur. Oraya oturacaksın.
Bunların hepsinin hesabını ben soracağım. Benim dışında bu hesabı soracak bir Allah'ın kulu yok. İstediğiniz yere gidin, istediğiniz kapıya gidin, istediğiniz insanla konuşun, istediğiniz yeri yapın. Adam bilmiyor ki. Cesareti yok. Nereden başlayacağına ilişkin bilgisi yok. Bir altyapısı yok. Devlet yönetmeye ilişkin bir tecrübesi yok. Bu adam ne yapabilir? Sadece kasaba politikacısı. Alavere, dalavere, işte Ali'nin külahını Veli'ye, Veli'nin külahını Ali'ye, ondan sonra gelip iktidara aynen onun yaptığını bu da devam ettirmek istiyor. Değerli kardeşlerim, bu algı operasyonlarını yıkmanın yolu budur. Gerçekliği millete anlatıp sizin desteğinizi ben öyle almak istiyorum. Bakın bugün televizyonlar var. Size soruyorum bakın. Ben dedim geçen yayın yaptığımızda da söyledim. Ya bir buçuk yıl C H P'yi tartıştırdılar ya. Ya bu ülkede ekonomi konuşulmadı, faizler konuşulmadı. Allah kahretsin bak bugün araç almaya gittim. Araç alamıyoruz arkadaşlar. Kredi vermiyorlar. Bizler kredi alamıyoruz. Çünkü çok pahalı krediler. Alamıyoruz ya. Alamıyoruz, satamıyoruz. Kendi ülkemizde rezil olduk. Araç üç kuruş para koyacağız aracımızın, eski aracımızın üzerine. Belki bir, bir model yeni alırız diye. Alamıyoruz. Zor. Hiçbir şey kilitledi bizi adam yani. Onun için bu sistemin tamamen yıkılması gerekirken bunlar konuşulmadı. İşte C H P'ye mutlak puttan atansın, kayyum atansın, bir sürü tipsiz adamı çıkardılar. Orada yorumcular çıkardılar. Onların çoğu M İT'ten, istihbarattan, oradan buradan A K P'nin adamları, C H P'nin içerisinde adamları var. Herkes atladı ve konuştular. Ve ben burada onları uyardım. Dedim ki bakın A K P gündemi değiştirmek için bunu sizin önünüze attı. Şu anda Türkiye'nin gündemi konuşulmuyor. Bakın emekliler on altı bin T L alıyor. Piknik tüpünde yemek yapmaya çalışıyor ya. Emekli geçen karşılaştığımda inanın gözleri doldu ve ben ona sarıldım. Hayatımın en acı dönem, gününü yaşadım. Dedi ki başkanım dedi biliyor musunuz ben dedi hiç doğalgaz kullanamıyorum dedi. on altı bin T L alıyorum dedi. Benim başka bir gelirim yok. Ve ben dedi markete gittiğim zaman önce tek tek hesaplıyorum ki acaba param yetmese o ödemeye gittiğim anda o rayonda gurur, gururum incinmesin diye tek tek hesaplıyorum dedi. Başkanım ben dedi elektrik dedi çoğu zaman elektrik faturamı ödeyemediğim için aylarca elektriksiz kalırım. Mum bulamıyorum ya dedi. on altı bin gösterdi. Bu kadar maaş alıyoruz dedi. Ve yok dedi. Yani her taraf dedi Suriyeli, Afgan dolmuş dedi. Bütün işleri de zaten çoğunu onlara verdiler artık. Onlar aldı. Bize dedi bir kimseye gidiyoruz yüzümüze bakmıyor. Adam diyor ki bilmem şu mu bu mu? Yüzümüze bakmıyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim Türkiye'deki sorunlar konuşulmasın diye yine bir algı yaptılar. Algıyı getirdiler, olguların üzerine koydular. Enflasyon konuşulmasın, döviz konuşulmasın, faiz konuşulmasın, Erdoğan'ın bütün haksızlığı, hukuksuzluğu, milletteki zorbalığı, resmen yapmış olduğu ceberutluk konuşulmasın. Sadece ne konuşulsun?
C H P konuşulsun. Ve buna da C H P'li sazanlar atladı ve burada ne oldular? Toplum bir buçuk yıl Erdoğan'ı oradan ben indirme stratejisini devreye sokmak için yalvarırken millet kolaycılığa kaçtı. Onun şeyini konuştu. Ve bunların başındaki adam da gitti o algılara teslim oldu. Ne yaptı? Erdoğan'la görüştü, normalleşme, yumuşama. yirmi tane belediyesine kayyum atanan veya görevden alınan veya istifa ettirilip geçirilen bir başka genel başkan olsaydı dünyada şu anda beş yüz bin defa istifa edip gitmişti. Ama gelin görün ki en güzel şey C H P'de genel başkan olmak. Bir kere olduğunuz anda bir daha kimse sizi indirmiyor. Her başarısızlığınızı alkışlıyorlar. Öyle alkışlıyorlar ki yirmi değil şu anda kırk tane belediye başkanlığı indirse Erdoğan hep Erdoğan'ı suçluyorlar. Bir de dönüp de ya bu adam da bir cesaret edip de buna diklenemedi demiyorlar. Tamam mı? Demiyorlar. Zaten demezler yani. Onun için de o cenahı çok iyi biliyorum. Bu olduğu için de zaten orada bir şey değişmiyor. Algılarla oynuyor. İnsanlarla oynuyor. Bakın İletişim Başkanlığı diye bir başkanlık var. İnsanların algısıyla oynuyor. İletişim Başkanlığı var. Bugün bütün, ya ben geçen açıklama yaptım. Dedim ki bizim Kudüs'teki Büyükelçilikte patır patır diyorlar ki iddia var ya, diyorlar ki patır patır Filistinlere vatandaşlık veriliyor. Ya bir açıklama yapmıyor devlet kurumu. Yapmıyor. Demek ki bizleri kale almıyor. Yani bizleri umursamıyor ya. Böyle bir devlet kurumu olabilir mi? Ben bu Erdoğan'ın o devlet kurumunu öyle alıp aşağı atarım. Sen kimsin lan ben karşımda açıklama yapmıyorsun? Sen kimsin lan? Ulan sen kimsin de bana açıklama yapmıyorsun? Sen nesin? Sen sorumlu değil misin? Sen Allah mısın da ben sana soru soruyorum cevap vermiyorsun? Ben sana soru soruyorum. Bu var mı yok mu? Cevap ver. E, vermiyor. İşte bunların hesabını sormamız gerekiyor. Bu hesaplar görülmeden, bu defterler dürülmeden hiçbir şey olmaz. Ya diyorum ki burada çatır çatır adamlar diyor ki Filistinlere vatandaşlık veriyoruz. Ve ben diyorum ki Erdoğan Gazze'yi boşaltıp İsrail'e teslim edecek. Çünkü İsrail'in namına ve hesabına çalışıyor BOP'la. Kardeşim çıkıyor dinciler yalandan Allahu Ekber kitap, ondan sonra vatan millet, Sakarya edebi. Ulan siz bunları yapıyorsanız bu, o zaman niye sormuyorsunuz ki biz Filistin'i niye boşaltıyoruz? Biz Filistin'i niye gidip orada savaşmıyorsunuz? Neden oraya hiçbiriniz gitmiyor? Niçin oraya da milleti galyana getirdiğiniz mitingler yaptığınızda biriniz gidip orada ölmedi de biz de sizin cenazenizi şehit diye kılmadık? Niye olmadı mesela? Değerli kardeşlerim, bu şekliyle bu toplum giderse hiçbir şey değişmez. Ama benim bir planım var ve ben sizlerle paylaştım. Bakın şu anda muhalefete çağrılarda bulunuyorum. Diyorum ki arkadaş, algı Erdoğan'ın oluşturduğu algıya katılmayın. Bakın en basitinden size söylüyorum. Filistin'le ilgili ya. Ya sen şimdi İsrail'e katil diyorsun ya Erdoğan. Tanımışsın. Yani ben İsrail'i tanıyorum diye.
Türkiye tanımış. Sen de de ki ben İsrail'i tanımaktan vazgeçiyorum de. Tanımıyorum de. Desene. Hem terör devleti diyor hem İsrail'i tanıyor. Ve çıkıp bir tane gazeteci demiyor ki ya sizde ya sizde hakikaten ya siz iyi misiniz ya Erdoğan? Ya hem diyorsun ki ben İsrail'i terör devleti diyorsun. E hem de terör devletini tanıyorsun, tanımaya devam ediyorsun. Madem tanıyorsun o zaman iki satır yazı Birleşmiş Milletler'e göndereceksin. İsrail devlet olma vasıflarını kaybetti. Ben İsrail'i tanımaktan ülke olarak vazgeçtim. Bitti. Seni engelleyen var mı? Niye yapmıyorsun? Bak Trump'ın peşine koş, koştur koştur gideceksin genel kurula ayın yirmi ikisinde. Niye gidiyorsun? Algı bak, hep algı. Niye gidiyorsun ya sen? Ya Filistin gidemiyor. Affedersin orada bombalanıyor. Filistin heyetine Trump vize vermiyor. Sen gidiyorsun Trump'ı ödüllendiriyorsun. İçine tükürdüğüm İslam konferansında ne işiniz ya? Türkiye'de medya bana iki aylığına verilsin, Erdoğan orada kalmaz. Emin olun kalmaz. Değerli kardeşlerim kalmaz, bırakmam ben onu orada. Sen oraya gittin mi? Gittim. Neyle geldin sen orada? Ne getirdin kardeşim? Heybende senin ne var? Hangi karar aldın? Kınama yaptın. Lan kınamaya gitmeden ne yaparsın burada? Yatağında bile kınama yaparsın. Ben de İsrail'i kınıyorum. Bitti. Ne getirdin sen orada? Hangi karar aldınız? Efendim alamadık. O zaman ne işin vardı senin orada? Çıkar bakalım o cebindeki o paraları. Çıkar. Burada dört yüz kişiyi götürdün, yedirdin, içirdin, devletin hazinesinden ekonomik krize gidip orada hava attın, civa attın, geldin. Öyle yok. Sen ne sonuçla geldin orada? Sen şu anda yirmi ikisinde niye gidiyorsun Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na? Sen algı yaratıyorsun ki Filistin'in ya, güya yanındaymışsın gibi. Ben sana soruyorum, Filistin'i oraya göndermiyorlar. Sen niye gidiyorsun Filistin'e? Birleşmiş Milletler'e. Niçin gidiyorsun? Ne karar alacaksın? Kınama yapacaksın. Kınamayı, aha ben burada tuvalette otururken bile kınama yapabilirim. Senin gidip de orada Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kınama yapmanı gerektirecek ne var? Burada ne yapar? Zaten hepiniz kına, kınıyorsunuz. Ne yapacaksın da gidiyorsun? Bana söyle, söyle bunu. Ne yapıyorsun da sen bu kadar insanı toplayıp New York'a gidiyorsun? Senin eğer gerçeksen İsrail'i tanımaktan vazgeçersin. Tanımaktan vazgeçtim dersin. İsrail'le ilişkileri tam manada bitirirsin. İki, bütün İslam dünyasını topla yap. Hani sen İslam'ın ümmetiydin ya, algıcılar. Bak yine algıcılar. İslam'ın ümmeti bilmem neredeyse peygamber diyecekler. Ulan Erdoğan'dan peygamber olur mu? Siz kafayı yediniz. Erdoğan'dan peygamber olur mu? Erdoğan'dan cumhurbaşkanı olur mu ya? Ulan olur mu cumhurbaşkanı? Ulan bütün millete ana avrat küfür edecek noktaya gelmiş, öfke krizleri geçiren, herkesi içeri atan, her başını kaldıranı bilmem yargıyla, yargı sopasıyla cezalandırmak isteyen bu kadar hoşgörüsüz bir adamdan cumhurbaşkanı olur mu? Olmayacağını nasıl göstereceğim? Olamayacağını. Bunlar olamaz çünkü bu Diyanete Ali Erbaş gibi Diyanet'in D'sinden bile anlamayan, Arapça bile bilmeyen, okuyamayan getirmiş, onu atamış.
Cihan Ümma diye şeriatçı bir adamı getirmiş, eğitimden hiç anlamayan bir adamı öğretmenleri aşağılasın diye getirmiş, eğitimin başına atamış. Yahu vergi ve zam dışında hiçbir şey özelliği olmayan bir adamı toplamış, sırf üç gün Amerika'da mı İngiltere'de mi kalmış diye adamı getirmiş Maliye Bakanı yapmış. Yahu ormandan anlamayan adamı Orman Bakanı yapmış. Tarımdan anlamayan tarımcı yapmış. Ve daha da önemlisi Turizm Bakanı, turizm eskiden şöyleydi. Turizm Bakanı'nın otelleri vardı. Bilmem şeyin hale var. Bilmem Sağlık Bakanlığı'nın hastaneleri var. Bakın Sağlık Bakanlığı'nın şu anda hastanelerine gidin, manyak hastaneleri var. Ya nasıl zenginleşti? İşte olamayacağı buradan belli. Olsaydı bunlar yapmazdı. O liyakat onda olsaydı arkasında insanların bunu konuşacağını bilirdi ve böyle de böyle dengesiz işlere kalkışmazdı. Değerli kardeşlerim, biz algıları yıkacağız önce. Biz bu algıları parçalayacağız.